Çok soru geliyor, onu da bir cevaplayalım. Arabanın bütün sıvılarının değişmesi gerekir mi? Evet. Aracın belirli zaman aralıklarında işte yıla, yaşa, modele veya kilometreye bağlı olarak bütün sıvılarının değişmesi gerekir. Ki zaten arabanın yağını değiştiriyoruz belli periyotta. Buna amenna. Arabanın radyatör sıvısını değiştiriyoruz. Amenna. Aynı zamanda bizim fren yağı ve hidrolik yağımızı mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda araba otomatik veya manuel ise şanzıman yağı da değişmesi gerekir. Bakın, her bir sıvının, her bir yağın kendine özgü bir özelliği ve zaman aralığı vardır. Yağlar çalışarak belirli bir sıcaklığa gelir. O belirli bir sıcaklıktan sonra artık yağ, yağ olmaktan çıkar ve özelliğini kaybeder. Özelliğini kaybettiği zaman şanzımandaki dişli kutusu veya otomatik şanzımandaki mekanizmalar veya fren yağındaki işte tekerlerin lastiğin içindeki, fren sistemi içindeki kaliperler ne olacaktır? Zamanla aşınacaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Öncelikle yapmanız gereken şey şudur. Arabayı çalıştırdığınızda eğer ki direksiyonunuz hidrolik bir direksiyon sistem varsa, ses yapıyorsa bilin ki direksiyon yağında bir eksilme veya direksiyon yağının özelliğini kaybetme durumu vardır. Yani vızıltı gibi bir ses çıkar. Niye? Çünkü yağ yok. Pompa sürekli kendini döndürmeye çalışır ve pompaya zarar verirsiniz. O yüzden mutlaka direksiyon yağınızı doğru bir yağ ile değiştirin. Zaten direksiyon yağı otomatik şanzıman yağı ile aynıdır. Bir farkı yoktur. Makbul ve kaliteli olanı kırmızı rengidir. Özellikle Motul'un yağlarını tavsiye ederim. Kalitelidir. İkinci bilmem gereken mutlaka, hani manuelde çok öyle aşırı önemli değildir ama otomatik şanzımanda bir arabanız varsa mutlaka şanzımanın yağını belirli periyot aralıklarında değiştirmeniz gerekir. Eğer ki siz bunu değiştirmezseniz e, ne olacaktır? Mekanik şanzıman sürekli aşınacaktır ve zarar görecektir. Yani şöyle bir bilgi dolaşıyor. Bir işte otomatik şanzıman yağı veya manuel şanzıman yağı ömrü sonsuzdur. Yani böyle bir şey mümkün değil. Yani su bile normal durduğu zaman bir gün sonra bayatlıyorsa yağın içindeki kimyasallar nasıl bozulmasın? Mutlaka bak dikkat edin. Eğer ki arabanız manuel ise manuel şanzıman da yağını değiştirdiğiniz zaman şanzımanın daha iyi çalıştığını, daha kolay vites geçişleri olduğunu göreceksiniz. Aklınızda olsun. Ha, burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Benim arabam otomatik şanzıman yağı ise mutlaka arabanın kataloğundan veya yağ kataloğundan hangi yağın, işte Dexron üç, Dexron dört, hangi yağın doğru olduğunu alıp değiştirmektir.
Fren yağına baktığımız zaman ise, çünkü fren yağı da çok çeşitler var. DOT iki, DOT üç, DOT dört, DOT beş. Hangi yağ özelliği ve hangi yıl ve hangi kilometrede ise o düzgün yağın konulması lazım. Bilginiz olsun. Bazı insanlar işte fren yağına, direksiyon yağına koyuyor. Kesinlikle çok yanlıştır. Çok zarar verirsiniz. Direksiyon yağı ayrıdır, şanzıman yağı ayrıdır, otomatik şanzıman yağı ayrıdır. Hepsi birbirinden farklı ve hepsinin ayrı bir numarası vardır. Ki mutlaka bu sıvıları yılda bir kez, yılda iki kez ya da belli bir periyotlarda ya da kullanmış olduğunuz yol koşullarına göre mutlaka değiştirin. Şimdiden teşekkür ederim.